Bir süredir çok gizli SCP Vakfı için başarılı şekilde çalışıyorsun ve bölgelerinde bulunan ölümcül anormal yaratıkların farkındasın. Ama bugün SCP-2845'in geyik olduğunu öğrendin. Kulağa komik geliyor ve bu nesneden söz edildiğinde neden herkesin titrediğinden emin değilsin. Ve sonra onun tanrı olduğunu öğreniyorsun. SCP-2845 veya geyik, Keter sınıfına aittir ve en yüksek düzeyde tehdit sınıflandırması verilmiştir. Siyah, nesne bir geyiğe benziyor. Dünyada karşılaştığı ilk canlının şeklini aldığına dair spekülasyonlar var. Nesne 290 santim boyunda, 815 kilo ağırlığında bir geyik gövdesine sahiptir. Boynu 50 santim ve başında tüysüz bir insan yüzü vardır. SCP-2845'in bu kısmı anime filmi Prenses Mononoke'tan Büyük Orman Ruhu Shishigami'ye benzer. Ancak benzerlik bu kadar. Nesnenin gövdesi açık yeşil 10 santim kalınlığında bir tabakayla kaplıdır. SCP-2845'in karnında ve boynunun bir kısmında bej renkli bir şerit vardır. 4 metre 80 santimetre genişliğinde siyah benekli beyaz boynuzlara sahiptir. Normal geyiklerin aksine boynuzlarını atmaz. Bir buz halkası nesnenin başının 15 santim arkasında havada süzülüyor. Çapı 1 metre 70 santimetre, kalınlığı 35 santim. Bu halka metal halinde 15 santimlik 7 hidrojen ve helyum küresi içerir. Bu sistem bilinmeyen bir kuvvet yardımıyla saat yönünde dönmekte. Nesnenin o kadar tehlikeli olduğu ortaya çıktı ki vakıf onu kendi başına etkisiz hale getiremedi. Küresel gizli koalisyon çalışanları ve Birleşik Devletler Ordusu'nun yarısı sonradan dahil oldu. Ama vakıf Tanrı'nın üstesinden gelmeyi nasıl başardı ve onunla karşılaştıktan sonra hayatta kalmak mümkün mü? Hadi öğrenelim. Geyik 21 Aralık 2011'de dünyaya geldi ve bir kuyruklu yıldızdan çıkan enkaz parçasıyla birlikte uzaydan Amerika'nın batı kıyısına yakın Pasifik Okyanusu'na düştü. 4 gün sonra SCP-2845, Kaliforniya sahilinde siviller tarafından videoya çekildi. Vakıf uzmanları yaratığı bir drone yardımıyla keşfetti ve onu yakalamak için operasyon başlattı. Operasyona küresel gizli koalisyon temsilcileri ve Amerikan askerleri katıldı. 26-29 Aralık tarihleri arasında nesne topçu ateşi ve gözetim altındaydı. Bir süre serbestçe hareket etmeyi başardığını biliyoruz. Ancak 15 Ocak'ta sürekli topçu ateşi nesneyi Sierra Nevada dağlarına itti. Orada bir ön muhafaza alanına yerleştirildi. Vakıf uzmanları SCP-2845 için bölge yüzü mümkün olan en kısa sürede inşa etti. Küresel gizli koalisyon danışmanları nesne için bir muhafaza sistemi geliştirdi. Geyik eylemleriyle küresel hasara yol açma kapasitesine sahip olduğundan KGK'nin korkutucu gizli planı kesin kabul edildi. Belki de etkili olduğu içindi. Muhafaza protokolünün ihlali dünyanın sonu olan K tipi olay kabul ediliyor ve kontrolü yeniden kazanmak en önemli öncelik haline geliyor.
SCP-2845'in muhafazası şu an 48 eğitimli uzman tarafından izleniyor. Her biri 6 kişiden oluşan 8 gruplu bir sistemde çalışırlar. Vakıf talep üzerine onlara sınırsız sayıda eğitimsiz militan sağlamalıdır. Eksiklik durumunda hemen yer almaları için 24 uzman daha eğitildi. Yönetim aynı zamanda D sınıfı çalışanları harcanabilir olarak onayladı. Ancak haftada 5'ten fazlasını değil. Bunun dışında geyiğin muhafazası dış kuruluşların danışmanları ve uzmanlarıyla birlikte yürütülüyor. Ancak seviye 2 izinli vakıf çalışanları kabul ediliyor. Bölgeyi geçici olarak terk etmelerine izin verilmez. Vakıflı olan çalışmaları sona erdirilirse hafızaları A sınıfı kullanılarak silinir. SCP-2845 için muhafaza koşulları mümkün olan en kısa sürede geri sağlanmazsa protokol bölge 100'ün bir nükleer savaş başlığıyla patlatılmasını, ayrıca tüm vakıf şubelerinin kilitlenmesini ve 2845 XK1 protokolünün etkinleştirilmesini gerektirir. Her şeyi yok et. Geyiğin kontrol altına alınmasındaki zorluklardan biri muhafazası için özel bir bölgenin geliştirilmesi ve inşasıydı. Bölge 100, gezinme kolaylığı için A'dan i'ye kadar harflerle işaretlenmiş eş merkezli halka bloklardan oluşur. 3. ve 4. halkalar arasında boşluk var. Bloklar boyunca ve boşlukta eşit altı dairesel oda yerleştirilmiştir. Merkezi odadan başlarlar. Bir hattı kuzeye uzanır ve iki tanesi halka blok sistemi dışında yer alır. Her odanın zemininde kurşun altı köşeli yıldız bulunmaktadır. Nesne merkezi odada bulunur ve atmosferi katı gereksinimlere tabidir. İçerideki hava %96.3 oksijen, %3.25 helyum ve yalnızca %0.45 amonyaktan oluşmalıdır. Hava sıcaklığı eksi 110 derece ve basınç tam olarak 2.3 bar olmalıdır. Odada SCP-2845 ile birlikte nesnenin yarattığı 216 varlık vardır. Bu nesneler genellikle SCP-2845-1 olarak adlandırılır. Bunlar nesnenin etkisi altına giren insanlardır. SCP-2845 etrafındaki ve görüş alanındaki herhangi bir maddeyi anında değiştirebilir. Dönüştürülen madde işlem sırasında ortaya çıkmaz veya kaybolmaz. Geyiğin bu yeteneği herhangi bir düzen olmaksızın belirir ve eylemin kapsamı bilinmemektedir. Maddenin bu dönüşümü sırasında çoğunlukla katı, sıvı veya metalik formlarda helyum veya hidrojen oluşturur. Aynı zamanda çevredeki atmosferin bileşimini amonyakla birlikte gaz halindeki bu elementlerin bir kokteyline dönüştürür. Geyik bitkileri birkaç yarı metalden oluşan organizmalara dönüştürür. Bu dönüşümler kararlıdır ve geri alınamaz. Gazların zehirli kokteyli etkilenmemiş hava alanlarıyla karışmaz ve metallenmiş ya da sıvı formlar çevresel koşullar ne olursa olsun aynı kalır. Sürekli olarak böyle dönüştürülmüş 5 metrelik bir küreyle çevrili olması nedeniyle tamamen yenilmezdir. İlk gözlemlerde geyik sıradan sivillere karşı saldırganlık veya ilgi göstermedi. Yalnızca ordunun saldırı girişimlerine tepki gösterdi. SCP-2845 saldırgan eylemlere karşı en sık sütunlar veya yatay koniler kullanıyor. İlk şekiller 8 metre çapında ve 80 metre yükseklikteydi.
İkincileri ise tabanda 100-150 metre uzunluğunda ve 30 metre genişliğindeydi. Nesne ayrıca 10 kilometre uzakta bulunan hedeflere de saldırdı. Zamanla geyik önleyici saldırılar yapmaya başladı. Bu gibi durumlarda siviller için istisna yapmadı. Madde dönüştürme bölgesine düşen sivilleri herhangi bir şekilde kurtarmaya çalıştığını gösteren herhangi bir istihbarat yok. Buna ek olarak bazı insanları beyin sütunlarına dönüştürdü. Bu örnekler SCP-2845-1 olarak etiketlenip nesnenin bulunduğu odada duruyor. Esnek, 240 santimlik altıgen sütunlar halindeler. Tamamen sarı yeşil bir kabukla kaplılar ve yüzleri, kulakları ya da uzuvları yok. Nesneler dış materyallerinin küçük ilaveleriyle sadece beyinden oluşuyorlar. Onları hayatta tutan şey bilinmiyor. Bu beyin sütunları yüksek düzeyde sinirsel aktivite gösteriyor. Uzmanlar aralarında bir tür istek-yanıt iletişimi kaydetti. SCP-2845-1'in hareket edebileceği hakkında bilgi var ancak bunun kanıtı kaydedilmedi. Bölge yüzün ve geyiğin muhafaza prosedürü küresel gizli koalisyonun yardımıyla geliştirildi. Prosedürün bazı kısımları o kadar korkunçtu ki vakıf çalışanları arasında kargaşaya neden oldu. SCP-2845 vakasına atanan bir KGK danışmanı konuyla ilgili tüm tartışmaları kesin bir yanıtla durdurdu. Prosedürler değiştirilmeyecek. 6 törenin tekrarlanan döngüsü 63 saat 54 dakika sürüyor. Törenlerin her biri 39 dakika ve 10 saatlik aralarla yapılmalıdır. Her törene 6 eğitimli çalışan katılır. 6 seremoninin her biri halkada bulunan 6 odadan birinde gerçekleşir ve yerleşimleri kesin olarak belirtilmiştir. Merkez odaya en yakın olan bir sonraki blokta yeni bir tören döngüsü gerçekleşir. Her ritüel sırasında özel bir metin yüksek sesle okunur. Konstantin prosedürü, sevinç, üzüntü, öfke, duygusuzluk, korku ve aptallık maskeleriyle taşlamalı güldürüden ibarettir. Katılımcılar birbirine hakaret eder, oyunlar oynar, ardından aptallık kendini kral ilan eder ve sonunda herkes zar atar. Perinolda töreninde çalışanlar bir dizi dans hareketini yaparken flüt, obua, klarnet, Fransız kornosu, timpani ve davul çalar. Epimetheus prosedürü hediye verme formatını izler. Her hediyenin maliyeti 30 dolar 19 sentten fazla olmamalıdır. Hediyeler verilirken odanın etrafına tahıl saçılmalıdır. Kaziyel töreninde katılımcılar yün parçalarını ayaklarına sarıp yarım litre zeytinyağı içer. Sonra 200 kiloluk parke taşını çekiçle kırarlar. Bu listedeki en korkunç törenler D sınıfı çalışanın hadım edilmesi ve bir çocuğun kurban olarak yenmesini içeren Kahire ve Omfalos'tur. Küçük bir güvence vereyim, kurban edilenler gerçek çocuklar değil, canlı kopyalarıdır. Etik kurulunun koruduğu bir anormallik kullanılarak oluşturuluyorlar. Ve yine de düşünmeden edemiyorsun, bunların anlamı ne? Bir geyik pasifleştirme danışmanı vakıf bu terimden hoşlanmasa da geyiğin tanrı olduğunu ilan etti. Bu nedenle buna göre davranmak en iyisidir. Kendine saygılı her antik yarı tanrı gibi geyik de eski ritüelleri seviyor. Belirli bir dizi rastgele eylem nesnenin özünde küçük bir karışıklık sağlayarak kafa karışıklığına neden oluyor. Geyik ele geçirildiğine ve tüm bu törenlerin güçlerini kullanmasına engel olduğuna inanıyor.
Nesne bunu şüphesiz kabul ediyor ve orijinal veriler değişene kadar eylemde bulunma gereği görmüyor. Ritüellerin bize ne kadar saçma ve uygunsuz göründüğüne bakılmaksızın geyik bunlara inanıyor. Tanrı bu eski yöntemlerle sınırlandırılmıştır. Bu eylemlerde en ufak bir değişiklik fark ederse emniyet mührü kırılacaktır. Nesne bölge yüzü ve tüm personelini tek bir düşünceyle hidrojen bulutuna dönüştürebilir ve eğer kaçmak isterse durdurulamaz. Henüz bunu yapmayı düşünmediği için şanslıyız. Bu kadim tanrı karar verme düzeyine inmeyi gerekli bulmuyor. Bu tür eylemler insanlar gibi çelişkili, kararsız varlıkların karakteristiğidir. Ama geyik farklı bir düzlemde düşünüyor. Anlayışımıza göre düşünmüyor bile. Kendi için var oluyor ve hepsi bu. Artık karşılaştıktan sonra onu etkisiz hale getirmenin söz konusu olmadığı sizin için açık olmalıdır. Geyiğe saldırmazsanız sizi görmezden gelecektir. Ancak metalleşen hidrojen dünyasında Tanrı'nın gazabından ne kadar saklanabileceksiniz? Geyik fiziksel saldırıya karşı dirençlidir. Ancak mevcut bir memetik nesneyi değiştirirseniz onun bilincini enfekte edebilirsiniz. Tanrı'nın ruhu hakkında çok az şey bilindiğinden ve bizimkinden kesinlikle farklı olduğundan bu yöntem de sorgulanabilir. Bir teori daha var. Küresel Gizli Koalisyon danışmanının bölge yönetimine yaptığı çağrıda geyiğin evinin Kadet'in kulesi olduğunu belirtti. H.P. Lovecraft'in Bilinmeyen Kadet'in Rüya Arayışı kitabındaki gibi. Kadet birçok antik tanrının yaşadığı şehirdir. SCP-2845 gerçekten bir tanrıysa zayıf yönlerini ve her türlü engelleyicilik olasılığını öğrenebiliriz. Geriye kalan tek zorluk Kadet. Orası rüyalar boyutunda yer alıyor. Sadece oraya nasıl gideceğinizi ve tanrılarla hangi ortak dilde konuşacağınızı bulmalısınız. Sen ne düşünüyorsun? Geyik gerçekten tanrı olabilir mi ve bu SCP Vakfı için önemli mi? Düşüncelerinizi yorumlarda paylaşın. Kanalımıza abone olun ve SCP Vakfı'nın yeni nesnesini tanımaktan keyif aldıysanız beğene tıklayın.